Programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz çocuk gelişimci Sayın Merve Başer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz Merve Hanım?
Tabii ki ben Merve Başer, çocuk gelişimciyim. Ee, bin dokuz yüz doksan altı Sakarya doğumluyum. Ee, İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi Sakarya'da tamamladım. Ee, iki bin on dokuz yılında ise İstanbul Okan Üniversitesi'nde çocuk gelişimi bölümünü tamamladım. Ee, ama üniversiteden öncesi bir geçmişim var. E, mesleğimle lisede tanıştım. Çocuklarla birlikteydim yine lisede. E, lisede de çocuk gelişimi ve eğitim bölümünü okudum. E, sonra ben bu yolda ilerlemeliyim dedim ve e, üniversitede de aynı bölümü okudum. E, üniversiteden mezun olduktan sonra e, normal gelişim gösteren çocuklarla birlikte çalıştım belli bir süre. E, ama pandemi beni çocuklardan ayırdı. E, birazcık ara verdik. E, sonrasında e, ev merkezli gelişimsel destek ve aile danışmanlığı çalışmalarını yürüttük. E, yani ailelerle birlikte evlerde danışmanlık sürecini sürdürdük. E, sonrasında bir ara verdik ve ben farklı bir alana yöneldim. Bu sefer farklı gelişim gösteren çocuklarla birlikte çalıştım. Hala daha e, farklı gelişim gösteren çocuklarla birlikteyim ama aynı zamanda da e, ev merkezli gelişimsel destek ve aile danışmanlığı çalışmalarını yürütüyorum.
Evet. Çocuk gelişimci kime denir?
E, çocuk gelişimci kime denir? Çocuk gelişimciler e, üniversitelerin e, sağlık bilimleri fakültelerinin dört yıllık çocuk gelişimi bölümünden mezun olan kişilere denir. E, ne yapar çocuk gelişimciler? sıfır on sekiz yaş aralığındaki çocuklarla birlikte çalışırlar. E, neden sıfır on sekiz yaş aralığı? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bize diyor ki on sekiz yaşına kadar olan tüm bireyler çocuktur diyor ve biz de e, bu doğrultuda sıfır on sekiz yaş aralığındaki tüm bireylerle çalışabiliyoruz. E, çocuk gelişimciler e, sağlık lisansiyeridir. E, çok karışır. E, sağlık lisansiyeri olarak mezun oluyoruz.
Evet. Ben tam onu soracaktım. Çocuk gelişimci denildiği zaman birbirine karışan ünvanlar var.
Evet.
Bu ünvanlar ile arasındaki farklar nelerdir?
E, şimdi bizi öğretmenlerle çok karıştırıyorlar. Özellikle okul öncesi öğretmenleriyle. E, biz öğretmen değiliz. Biz sağlık lisansiyeriyiz. Sağlık bilimleri fakültelerinden mezun oluyoruz. Ee, onlar eğitim, öğretmenler eğitim fakültesinden mezun oluyorlar. Onlar öğretmen oluyorlar.
E, bir de şeyle çok karışıyor, pedago-, pedagogla çok karışıyor.
Hı hı.
İşte pedagog musun diye sorular geliyor. E, pedagoji bölümü seksenli yıllarda Türkiye'de kapandı. E, tekrar mezun vermediler. E, pedagog değiliz. Ama şu anda e, ülkemizde pedagog olarak kendini tanıtanlar var. E, bunlar da e, yine çocuk gelişimciler e, ama aynı zamanda e, çocuk psikolojisiyle ilgilenen kişiler. E, ama diplomamızda çocuk gelişimi yazıyor. Biz çocuk gelişimciyiz.
Peki e, çocuk gelişimciler nerede çalışır ve hangi hizmetleri sunarlar?
Hı hı. E, çocuk gelişimciler e, nerede çalışır? E, bizim en çok çalıştığımız alan hastane. Aslında biz hastanede çalışırız. E, bunun yanında okulda çalışıyoruz. E, daha sonra rehabilitasyon merkezlerinde çalışıyoruz. E, Aile Bakanlığı'nda çalışıyoruz, cezaevlerinde, mahkemelerde. Aslında çocuğun olduğu her yerdeyiz. E, çalışma alanlarımız çok geniş. E, ben de şu anda zaten rehabilitasyon merkezinde çalışan bir çocuk gelişimciyim. Dediğim gibi çocuğun olduğu her yerdeyiz.
E, ebeveynler hangi sıkıntılı durumlarda çocuk gelişimciye başvurmalıdırlar?
E, aslında ebeveynler bir sıkıntının oluşmasını beklememelidirler. E, her durum, çocukla ilgili her konuda bizden destek alabilirler. E, işte çocuğuma hangi kitabı okuyabilirim diye bir soruyla bize gelebilirler. Ya da çocuğuma tuvalet eğitimini nasıl verebilirim gibi bir soruyla bizimle iletişime geçebilirler. E, çocuğun, çocukla ilgili tüm konularda yardımcı oluyoruz. Okul sorunlarında yardımcı oluyoruz. İşte çocuklardaki davranış problemlerinde yardımcı oluyoruz. E, pedagojik danışmanlık veriyoruz zaten. Ailelerle e, danışmanlık sürecimiz var. E, aileler sadece sıkıntılı durumları beklemek yerine e, tüm konularda bize başvurabilirler.
Evet. Peki bir çocuğa yaklaşırken ve bir çocukla iletişim kurarken nelere dikkat edilmelidir?
E, öncelikle çocuğu sevmek gerekiyor. Çocuğu sevmeden e, çocuğa yaklaşamayız. Çocuk çünkü çok zor bir varlıktır. Çocuğa yaklaşmak çok zordur. E, çocuğu anlamaya çalışmalıyız. E, çocuğun kelimelere ihtiyacı yoktur. Kelimelerle kendini yansıtamaz. E, biz onunla oyun yoluyla iletişime geçeriz. Oyun oynayarak iletişime geçeriz. E, çocukla, e, çocuğun dili aslında oyundur. Biz de o dili kullanıyoruz. E, çocuk diyelim iki yaşında bir çocuğumuz var. Biz de onunla birlikte iki yaşında olacağız. E, çocuğumuz emeklerken biz de emekleyeceğiz. E, onun emeklediği açıdan dünyayı anlamaya çalışacağız. E, çocukla e, bu yöntemleri kullanarak çok rahat iletişime geçebiliriz.
Peki farklı gelişim gösteren çocukların gelişimi ve eğitiminde çocuk gelişimcilerin önemi nedir?
Şimdi farklı gelişim gösteren çocuklarla birlikte evet çalışıyoruz. E, farklı gelişim gösteren çocuklar kimlerdir? Önce onu anlatmak isterim. E, otizm, Down sendromu, serebral palsi, öz, özgül öğrenme güçlüğü, işte bedensel yetersizlikler, zihinsel yetersizlikler gibi e, tüm yetersizliklerde, tüm farklılıklarda bulunan, e, farklılığı olan çocuklardır. E, bizim buradaki önemimiz, rolümüz nedir? E, biz tanı almış ya da almamış, tanı almak üzere olan çocukların gelişimsel değerlendirmesini yapıyoruz. E, önce bir gelişimsel değerlendirme yapıyoruz. Sonrasında ise aile ile birlikte değerlendirmenin sonucunda hedeflerimizi belirliyoruz. E, hedeflerimiz belirleniyor. Sonra bir e, erken müdahale programı oluşturuyoruz. İşte çocuğun e, değerlendirme sonucunda ortaya çıkan raporla bir müdahale programı oluşturuyoruz. E, sadece programla kalmıyoruz, bir de ekip oluşturuyoruz. E, ekibimizde kimler var? Doktorlar var, hemşireler var, dil konuşma terapistleri, odyologlar, e, çocukla ilgilenebilecek tüm meslek gruplarından e, ekibimizi oluşturuyoruz. E, bununla da yetinmiyoruz. Artık programımızı e, programımıza başlıyoruz. E, ama aileyle birlikte başlıyoruz tabii ki programımıza. E, sonrasında e, belirli sıklıklarla program devam ederken belirli sıklıklarla e, çocuğumuzun genel gelişimsel değerlendirmesini yapıyoruz. Yine aileyi yönlendiriyoruz.
Evet, aileyi yönlendiriyoruz dediniz. Çocukların gelişimi haricinde ailelerin bilinçlendirilmesi çocuk gelişimcilerin sorumluluğunda mıdır?
Tabii ki de bizim diğer bir e, alanımız tabii ki de aile. E, çocukla birlikte çalışırken aile bizim için olmazsa olmaz bir faktördür. E, tabii çocuğumuz, e, çocuğumuz, çocuğun her şeyini aile bize e, A'dan Z'ye her şeyini anlatıyor. E, ailelerin e, çocuklarla ilgili çocuklara karşı sergiledikleri tutumlara, tutumlarda, e, daha sonra işte çocukların e, okullardaki problemlerine karşı ya da çocukla ilgili e, tüm konularda aileleri bilinçlendiriyoruz. E, şu an günümüzde çok yoğun çocuk istismarı. E, bu konuda e, biz de rol alıyoruz aileyi bilinçlendirme ve yönlendirme konusunda.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Mesleğinize ait bu önemli bilgileri bizimle paylaşmış olduğunuz için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, çocuk gelişimci Sayın Merve Başer konuğumuz oldu. Hoşça kalın.